Merhabalar. Bugünkü konumuz bebeğimizi büyütürken faydalanacağımız bazı örnek kitaplar. Ana başlıkları şimdi sayıyorum. Eğer ilginizi çekerse lütfen videoya devam ediniz. 1. Bebek büyütürken hangi kaynaklardan faydalanırız? 2. Bebeğimizi büyütmeye yardımcı olacak kitaplar hangi başlıklar altında incelenebilir? 3. Ben öncelikli olarak içeriği hangi türden olan kitapları öneririm? 4. Benim önereceğim kaynaklar hangileridir? Kendileri burada. Şimdi bunlar sizin ilginizi çekerse lütfen videoya devam ediniz. Birinci maddeden başlayalım. Bebeğimizi büyütürken hangi kaynaklardan faydalanırız? Aynen şu an izlediğiniz video gibi, YouTube gibi, Instagram gibi, Facebook gibi sosyal medya ağlarından faydalanıyoruz. Eski dönemlerde bunlar yoktu. Zaten ailelerde çok kalabalıktı. Bizim sosyal öğrenme dediğimiz, sosyal kaynaklar dediğimiz kaynakları çok kullanırdı eskiden anneler. Yani kayınvalideler, anneler, halalar, teyzeler, daha önceden doğum yapmış olan büyük ablalar gibi. Ama şu an çekirdek aile ve şehir yaşantısının ağırlıklı olmasıyla beraber diğer kaynaklara da bolca yönelmiş durumdayız. Başka hangi kaynaklar var? Başka bir öğrenim kaynağı da nedir? Aile sağlığı merkezine gittiğiniz aile hekiminiz, çocuğunuzu takip eden varsa çocuk doktorunuz ya da devlet hastanesine gittiğiniz doktorlar, hasta olduğu zamanlarda çocuğunuz için ya da normal sağlık kontrolüne gittiğinizdeki doktorlar, hemşireler, ebeler. Bunlar da özellikle tıbbi bilgi ve çocuk bakımı için ilk aşamalarda doğru bilgi edineceğiniz çok önemli yerlerdir. Başka bir kaynağımız da tabii ki kitaplar. Kitaplar her yere taşıyabilirsiniz. Evde istediğiniz yerde imkanınız olduğunda okuyabilirsiniz. Yatmadan önce okuyabilirsiniz. Bebeğiniz doğmadan önce alıp okuyabilirsiniz. Bebeğiniz doğduktan sonra konuları çevirip "Aa, bu böyle miydi, dur bir hatırlayayım" diyebilirsiniz. İşte böyle güzel kaynaklardır. Kitaplar bizim için çok önemlidir. Bilgiye ulaşmanız için de püf noktalarından biridir. En sonuncu kaynak da aslında nedir? İçgüdüleriniz. Bu kaynak demeyelim ama belki bir denetim mekanizması diyelim. Kitap okursunuz, doktorunuz bir şey söyler, anneniz babanız bir şey der, ablalarınız bir şey der, herkes bir şey der, eşiniz bir şey der. Siz de anne olarak içgüdülerinizle karar verirsiniz. Her şeyi düşünürsünüz, her şeyi dinlersiniz ve daha sonra burasıyla karar verirsiniz ve burasıyla. İçgüdülerinizle karar verin lütfen. Çünkü ben bana muayeneye gelen annelere soruyorum sizce nasıl diye çocuğa. Çünkü benim bazen gördüklerim çok normal oluyor ama annenin içine sinmeyen bir şey oluyor. Biz oradan bir tanıya bile gidebiliyoruz. İçgüdüleriniz önemli. İçgüdülerinize güvenin, unutmayın. Gelelim ikinci maddemize. Bebeğinizi büyütmenize yardımcı olacak kitaplar aslında hangi kategorilerde?
Bunun birincisi doktorların genelde yazdığı, yeni doğan döneminden itibaren, hatta bazen daha öncesinden itibaren bebeğinizin karşılaşabileceği sorunlarla, sizin karşılaşabileceğiniz sorunlarla ilgili olan, bebeğin sağlığı temel olarak alınmış, büyümesi, nasıl büyüdüğü, nasıl besleneceği, nasıl bakılacağı, nasıl banyo yaptırılacağı, kaç kat giydirileceği, nasıl emzirileceği, emzirilmezse işte biberon mu verilecek, emzik normal mi, kundak iyi mi, tırnak nasıl kesilir gibi. Yani çocuğun hem büyümesi, hem bakımı, hem gelişimi, hem ayına göre aktiviteleri, hem çocuk yeterlilikte büyüyor mu diye kontrol edebileceğiniz çek mekanizmalarının olduğu kitaplardır. Diğer bir grup kitap, özellikle işte pedagoglar, çocuk gelişim uzmanları tarafından yazılan veya eğitimciler tarafından yazılan oyun bazlı, gelişim bazlı, bu ayda bu olacak, hadi bunu yapalım, bu ayın aktiviteleri bunlar, bebeğiniz şu ayda bunları yapabiliyor mu ya da beraber güzel vakit geçirmek için yapabileceğimiz aktiviteler şeklinde önerilerin de olduğu, buna bazen bakımına eşlik edebildiği kitaplardır. Bir de en çok beslenme ile ilgili kitaplar var. Özellikle bebeğimizin gıdasıyla ilgili hani şu ayda neyi verelim, o tarif nasıl, bu tarif nasıl dediğimiz güzel kitaplar vardır. Burada da diyetisyenler olabiliyor ya da maharetli ve çok araştırmış bazı anneler de bunları yazabiliyorlar. Doktor eşliğinde olabiliyor, doktor eşliğinde olmayabiliyor. Bu kitaplar da yine bebeğinizi büyütürken kullanabileceğiniz kitaplardandır. 3. Benim bugün size önereceğim öncelikli olan hangi kitap türü? Şöyle ki, bütün kitaplar bence güzel. Yani bu amaçlarla yazılan ve doğru yazılan bütün kitaplar güzel. Ama ben bebek sahibi olacak kişilerin eğer özellikle ilk bebekleri ise, deneyimleri daha çok yok ise öncelikli olarak ilk bahsettiğim türü, yani genelde doktorların yazdığı bebeğin sağlığıyla ilgili, büyümesiyle ilgili, gelişimiyle ilgili, aşılarıyla ilgili, takiplerde neler yapılacak, hangi tetkikler, ne hastalıklar var, çocukla biz neyi takip edebiliriz diye baktığımız kitaplar. Ben özellikle bu kitapları öneriyorum. Bu kitaplar alınıp, ki örnekleri burada şimdi birazdan anlatacağım, buradalar. Bu kitaplar alınıp tamamen baştan aşağı okunabileceği gibi, ki zordur, göstereceğim sayfa sayılarını, kaba hatlarıyla bilmeniz ve bu kitabı inceledikten sonra ihtiyacınız olan kısımları okumanıza yönelik de dizayn edilmiş kitaplardır. 4. Gelelim ben bugün hangi kitapları önereceğim. Bununla ilgili olarak en sevdiğim kitapları buraya getirdim. Bunlardan çok daha fazlası şu an bende mevcut. Ama en çok Bazıları okumaya çok daha elverişli, bazılarının bilgi içeriği çok çok geniş, elimde olsun dersiniz diye. Şimdi hepsini tek tek kısaca anlatacağım. İlk kitabımız Mayo Clinic'in kitabı. Mayo Clinic'in Bebeğinizin İlk Yılı Rehberi. Farkındaysanız ilk bir yıl hedefli bir kitap bu. Burada beslenme, bakım yapma, işte bezleme, banyo yapma, giydirme, işte tırnağını kesmesinden diğer bakımlarına kadar, bebeğin mizacından sıkıntılarınızla başa çıkmaya kadar, işte bebek doktoru seçiminden muayeneler, aşılar, güvenlikle ilgili durumlar, acil durumlar ve bebeğin aylarını baz alarak gelişimi ve büyümesiyle ilgili bilgiler, ebeveynlikle ilgili bilgiler, hastalıklar gibi uzun uzun görüyorsunuz ki pek çok konuyu içeriyor. Bunun böyle bir kitabın özelliği nedir? Bir şöyle ben alırken beni şuradan biraz vurmuştu. Burada da yazıyor ebeveyn olan doktorlardan diye. Çünkü doktor olarak bir şeyler öneriyorsunuz ama ebeveyn olarak bunu harmanladığınızda işler çok daha farklılaşıyor. Birazcık daha empatiniz daha yüksek olmuş oluyor. Ailelere anlattığınız şeylerden ailelerin fayda görmesi daha iyi olmuş oluyor. Bu kitabın sadece yabancı bir kaynak olduğunu hatırlatayım. Bilgiler çok güzel ama içerisindeki bazı bilgiler bizim ülke sistemimizle ya da bizim geleneksel kültürel davranışlarımızla uyuşmayabiliyor. Ama alınabilecek güzel bir kitap. Bunu söylemek lazım. İkinci bahsedeceğim kitap Harika Haftalar. Harika Haftalar yine yabancı bir kitap. Bunun uygulaması da var. Bazı aileler bunların uygulamalarını kullanıyorlar. Ben uygulama kullanmadım ama Harika Haftalar kitabını severim. Burada önemli bir şey var. Harika Haftalar'ın özel bir durumu var. Onu size söyleyeyim. Harika Haftalar'da çocuğunuzun işte 5. haftası 8, 12, 15, 23, 34, 42, 51, 60, yani zannediyorum 71'di bir de. Bu haftalarında atak dönemleri var. Harika Haftalar bebeğinizin atak dönemlerini, yani gelişmesindeki büyük parametreleri hem pozitif taraflarının olduğunu hem negatif taraflarının olduğunu ve bazen aileleri çıkmaza sokan duygusal değişimlerin aslında sıçrama haftalarına bağlı olduğunu anlatan güzel bir kitap. Sadece tabii bunu anlatmıyor. Bunu anlatsa zaten haftalara bakar geçer gidersiniz ama haftalara göre takip ediyorsanız çocuğunuzu, ben doktor olarak aylara göre takip ediyorum ama siz haftalara göre çocuğunuzu takip edebilirsiniz. Özellikle böyle bir kitap kullanıyorsanız.
Burada şöyle bir şey var. Çocuğunuzun ne zaman, hangi haftada nasıl bir gelişimsel basamak geçireceğini, nelerden dolayı sıkıntılı olabileceğini, nasıl ilerleyebileceğini rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Ben bu kitabı o yüzden çok beğenirim, tavsiye ederim. Bu kitap da aklınızda olsun. İlk 20 ayı anlatıyor. Ama ergenliğe kadar aslında atakların seyrelmekle beraber devam ettiğini bilmemiz lazım. Ve burada bir şeyi yanlış yapmayın ama doğum tarihine göre çocuğunuzun miat olduğunu düşünüyorsak haftaları ona göre ayarlayın diyor. Yani çocuğunuz ne bileyim 37 haftalık doğduysa siz 3 hafta daha ekleyerek haftasına işte 4. aydaki bir, 4. haftadaki bir hata 7. haftada görebilirsiniz gibi uyarılar veriyor. Ve şunu da söylüyor. Sizinki bir hafta önde bir hafta sonra olabilir diyor. Yani illa bu haftayı beklemeyin diyor. Kullanılabilecek yine güzel yabancı bir kaynaktır. Gelelim 3. kaynağımıza. Ben çok severim. Hiç de yeni bir kitap değil. Fakat çok başarılı bulurum. Aslında bu bir üçleme. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki hocam o kadar kitabı kim okuyacak? Doğru. Zaten bu kadar kitabı okumayın diye biz doktor olarak yardımcı <laughs> olmaya çalışıyoruz. Yani bu kadar kitabı kim okuyacak demeyin. Bu kadar kitaplar, bunlar çok güzel kitaplar. Ben çok bayılmıştım bunlara. Okudum. Bu bir üçleme. Hamileliğinizde bebeğinizi beklerken sizi neler bekler diye birinci kitabı var. Onu almamıştım. Ama bebeğinizin ilk yılında sizi neler bekler? Bu var. Bir de çocuğunuz büyürken sizi neler bekler? Bu da 1 yaş 3 yaş. Yani burası 0-1 için 1 yaşa kadar, burası 1-3 yaş için. Şimdi bu büyük kitaplarda neler var? Onlara bir bakalım. Bu büyük kitaplarda, şimdi bu kitapların içerisinde yine çok bilgi var. Yani çok bilgi dediğim bu Mayo Clinic'in kitabında da demiştim ya. İşte emzirmesinden sizin yaşayacağınız lohusalık sıkıntısına kadar, nasıl bir yardımcı seçeceksinizden ne zaman kreşe gitsine kadar. Yani 0'dan 3 yaşa kadar neredeyse bir annenin babanın karşılaşabileceği her türlü sıkıntı bu kitaplarda yazıyor. Mesela neler var işte? Mesela yürümede gecikme var, kekeleme var, işte ne zaman kakasını söyleyecek var, bizim çocuk çok pısırık var, ay bizim çocuk çok saldırgan var. Yani böyle okuması da bence çok sempatik bir dille yazılmış. Yani böyle sohbet eder bir dille yazılmış. Ve eski bir kitap diyorum ama gayet beylik bilgiler var. Yani bir çocuğun kakasıyla ilgili durum, yani 10 yıl önce nasılsa şimdi de öyle. Çok büyük bir şey değişmiyor. O yüzden ben bu iki kitabı öneriyorum ama birisi 500 küsur, birisi de 800 sayfa. Gerçekten büyük kitaplar, ansiklopedi gibi.
Bunları alıp hepsini okuyacağım diye düşünmeyin ama ay ay okusanız ya da işte o aydan önce okusanız muazzam bilginiz olur. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim. İki tane kitap önereceğim. Bu iki kitap da Türkçe yazılmış kitaplar. Yani iki Türk hekim tarafından yazılmış, iki Türk çocuk doktoru tarafından yazılmış ve iki anne tarafından yazılmış. Ben ikisini de aldım ve okudum. Hani meslektaşlarım ne yazmış diye merak ettim, o yüzden de okudum. İçerik nasıl diye merak ettim, o yüzden de okudum. Ve şunu söyleyebilirim ki gayet güzel, lütfen alabilirsiniz rahatlıkla. Avantajlarını söyleyeyim. Bir tanesi Elif Pınar Çakır. Instagram'da Güncel Anne olarak bilirsiniz. Elif aynı zamanda benim arkadaşım ama arkadaşım olduğu için bu kitabı buraya koymuyorum. Şöyle söyleyeyim. Elif çok güzel bir kitap yazmış. Bu kitabın içerisinde yazılan şeylere ve resimlere baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Demin size hani aman burada çok fazla bilgi var ve bunu okuyamam belki diyorsunuz ya. Elif'in bu kitabını okursunuz efendim. Çünkü yazı dili ve sadeliği sizi sıkıntıya sokmuyor. 343 sayfa, yani az da değil, bayağı emek harcanmış bir kitap ama tabii ki 800 sayfalık bir kitap gibi ya da 500 sayfalık bir kitap gibi değil. Bir, okuyabileceğinizi hissetmeniz bile önemli. İkincisi güncel bilgiler, yani en son bilgileri hep Elif tutuyor. Yani nasıl biberon kullanacağınızdan işte arabadaki araba koltuğunu nasıl kullanacağınıza dahi ya da ekranla ilgili sizi bilgilendirir. Yani Elif'in bilgileri güncel olduğu için bunu kitabında da görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Bunu rahatlıkla alabilirsiniz. Şöyle bir avantaj daha var. Bizim kültürümüze yönelik çok güzel bilgiler var. Çok güzel öneriler var. Aynı zamanda bizim çalışma sistemimiz, sigorta sistemimizle bile ilgili öneriler var. Çünkü işte bir gebelik izni var. Şimdi yabancı kaynaklarla Türk kaynakları arasında evet tıbbi bilgi açısından birebir aynı bile olabilir. Ama sosyal bilgiler açısından, sosyal kısmı açısından bilgi farkı vardır. Rahatlıkla okursunuz. Çok da keyifli bir dili var. Tavsiye ederim. Son kitapta yine Doktor Görkem Hanım'ın, onun da Instagram'daki ismi Hekim Anne. Oradan da takip edersiniz. Çok güzel bir ilk bir yıl için özellikle bir bebek rehberi, ilk bir yıl ismiyle kitabını bastırmış. Ben de bu kitabı keyifle okudum. Bu kitabın da şöyle bir özelliği var.
Daha kısa sürede, daha öz, daha böyle beylik şeylere bakayım, ben o kadar uzun sayfa okuyamam derseniz eğer Görkem Hanım'ın da 125 sayfalık konu anlatımı olan bir kitabı var. Ay ay bahsetmiş, o ayların özel durumlarından, o aylarda beklenen durumlardan bahsetmiş. Ay ay büyümeyi ve gelişmeyi ele almış. Rahatlıkla okuyabileceğiniz, kolay okunabilecek, sizi sıkıntıya sokmayacak kaynak. Okuyup beğendiklerimi belirtmek istedim. Daha belirtmediğim, süremin yeterli olduğunu düşünmediğim kitaplar da var. Çok da keyif alarak okudum. Ben bunları size sadece bir doktor olarak önermiyorum. Anne gözüyle okuduğunuz zaman çalışır bu kitap, bu kitaptaki bilgiler çalışır dediğiniz zaman güzel oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz, tarzlarını okursanız birilerinden ödünç alabilirsiniz, satın alabilirsiniz, başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Mutlaka sizin de okuduğunuzda çok iyi oldu, iyi ki bu kitabı aldım. Hatta sizin söylediklerinizden daha iyi bu kitap diyeceğiniz kitaplar vardır. Kitabın biri beşi onu problem değil, okuyalım yeter ki. Eğer yorumlar kısmında siz de kendi beğendiğiniz kitapları paylaşırsanız ben de öğrenmiş olurum, hem incelemiş olurum. Hem de başka anneler için de faydalı olur diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkürler dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.